Balim, hoş geldin.
Hoş buldum askim. Grup kuralım mi?
Askim benim grubum var. Seni de ekleyeyim mi?
Olur balım.
Tamam bekle.
Dora nerede kaldı?
Sabret bro gelir birazdan.
Gruba birini alacağım, itiraz yok.
Nasıl istersen güzelim.
Selam.
Herkes hoş geldin der.
Beş aydır tanışıyoruz artık face reveal yapalım mı?
Yeni gelen kızı tanımıyoruz ama.
Benim adım Sena.
Bir şey olmaz Sena, benim kuzenim yabancı değil.
Tamam uzatmayın, ben başlıyorum. Ben Kaan, on dokuz yaşındayım, bu ben.
Of kimin sevgilisi be.
Herkes iyisin der.
Ben Han, yirmi yaşındayım, bu ben.
Oy şip şip şip.
Aşık oldun sanırım.
Ne hayır be.
İyi kesin.
Hadi devam, ben Atakan, on dokuz yaşındayım, bu ben.
Mükemmelsin Askim.
Sağ ol güzelim.
Ben Irmak, on yedi yaşındayım, bu ben.
Çok güzelsin aşkım.
Teşekkür ederim Askim. Sen bir şey demeyecek misin Han?
Ee, ne diyeyim?
Irmak.
Of tamam neyse.
Ben sene on sekiz yaşındayım, bu ben.
Üf taş karı.
Yo no sé mucho, pero te siento allá en el fondo, en mis adentro. Algo me dice que yo estoy en lo correcto, que mi estrógeno requiere de tu texto. Yo vengo puesta para echarme el resto, aunque sea tóxico como el asbesto. A tu canal me sintonizo, me conecto. Esto es amor, puedo verlo, detecto. Aquí nadie dijo que iba a ser perfecto, pero te gustan hasta nuestros defectos. Te embrujé y sé que tengo ese efecto.
Havada aşk kokusu var.
Ay evet, best ship.
Yok canım, ne alaka?
Evet abartmayın.
Neyse gençler, M M iki oynayalım mı?
Siz oynayın, ben markete gideceğim, görüşürüz.
Benim de işim var, görüşürüz.
Biz oynayalım, benden joinlenin.
Part two. Part two.
Öncelikle Dora'nın yaşını ve yüzünü göstermeyi unutmuşum. Bu Dora ve on dokuz yaşında. Hikayeye devam.
Ay umarım geçenki gibi yine köpekler saldırmaz. Gece gece niye markete gidiyorsam? Ay hayır ya, yine mi hoşt hoşt hoşt.
Tamam kanka, yardım ederim.
İmdat, köpek kovalıyor imdat.
Çok sağ ol kankam.
Lan yardım edin, köpek ısıracak beni.
Aa Sena. Ne köpek mi koş. Aa Pamuk gel oğlum buraya. Kadere bak, seninle sokakta karşılaşacağımı düşünmüyordum.
Hihi, senin de köpeklerden korktuğunu öğrenmiş oldum. Neyse ben cips alıp eve döneceğim.
Hazır gelmişken ben de alayım.
Cipsi Bey alırlar ve marketten çıkarlar, aynı yolda giderler.
Oğlum evine gitsene, niye beni takip ediyorsun?
Ha ha ha, komik şey seni. Takip etmiyorum evim bu yolda.
Hi tamam. Allah Allah, aynı sokakta mı oturuyoruz?
Sanırım öyle.
Oha, madem karşımıza oturuyorsun neden hiç karşılaşmadık?
Ee, yeni taşındık, ilk birkaç gün evden çıkmadım o yüzden.
He tamam, o zaman yarın görüşürüz.
Görüşürüz güzelim.
Oha, bana güzelim dedi.
Sonra ben de dedim ki.
Ay selam.
Selam Askim.
Sözümü böldün Sena.
Ay özür dilerim, görmedim Irmak.
Olanları anlatır.
Han'a üzüldüm.
Niyemiş o?
Her gün senin meymenetsiz yüzünü görecek.
Hiç de bile Han Sena'ya daha da aşık olacak.
Kesinlikle.
Bence de.
Öf neyse ben çıkıyorum.
Atakan bize gel, maç oynayalım.
Tamam. Görüşürüz aşkım.
Görüşürüz canım. Balım sen de bana gel, evde takılırız.
Ay hemen geliyorum.
İyi tamam öyle diyorsan.
Teşekkür ederim.
Han.
Part three.
Part three. İçinden yanındaki kız kim acaba?
Neyse, sonra görüşürüz.
Görüşürüz Mira. La kız Sena. Ne haber güzelim?
Güzelim deme. Şimdi sevgilin duymasın.
Ne?
Kıskanır falan. Ne zamandır sevgilisiniz?
Ahaha yiyeceğim bu kızı, neyse biraz şaka yapayım.
Sana soruyorum hey.
Eh he şey bayağıdır sevgiliyiz. Neyse boş ver bunu. Sen kıskandın mı he?
You ne alaka?
He he kesin. Ee, nereye gidiyorsun?
Dora'nın evine gidiyorum. Sen de sevgilinin yanına git.
<laughs> Tamam güzelim, görüşürüz.
Hı tamam görüşürüz.
E Askim neden bu kadar geç geldin?
Olanları anlatır.
Oha, Han'ın ne zamandan beri sevgilisi varmış.
Bayağıdır dedi bana.
Bence yalan söylemiş.
Ay hiç bilmiyorum ya.
Baya sohbet ederler ve akşam olur.
Ay Askim hadi görüşürüz, yola dikkat et.
Tamam balım görüşürüz.
Kanka çok sağ ol valla.
Tamam lan abartma. Heh geliyor benimki. Ne haber güzelim?
Hana mı siz?
Yok Askim, biz sevgili falan değiliz. Han seni kıskandırmak için demiş onu.
Evet, Mira ile bizim aramız bozuktu. Han da bana yardım etti.
Yani ufak bir şaka yaptım sana.
Ama neden ki?
Kıskanman hoşuma gitti çünkü.
Uydurmala kıskanmadım ben.
He he kesin.
Eh neyse ben eve geçiyorum.
Tamam güzelim.
Kolundan tutup kendisine çevirir ve sarılır.
Ay tiplere bak yiyeceğim.
Beni ye.
Sen şımarma bir.
Tamam sevgilim.
Yarın görüşürüz güzelim.
Görüşürüz.
Of bunlar niye uyanmadı hala? Ben sizi uyandırmasını bilirim.
Askim tamam sakin.
Sonunda geldiniz.
Ay of, senin yüzünden hanımın kulağı sağır oldu.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya. Ne olur sus artık. Dayanamıyorum artık, sus ya.
Çok meraklıysan Han'la sevgili ol o zaman Irmak.
Of ha hayır öyle demek istemedim. Özür dilerim.
Tamam sakin olun, benim evimde buluşalım mı?
Herkes olur der.
Han'la Sena siz komşusunuz zaten beraber gelirsiniz. Kaan'la da Irmak beraber gelir. Sevgilim Dora'yı da ben alırım.
Tamamdır o zaman ben hazırlanmaya gidiyorum bye.
Hadi görüşürüz.
Part four.